Yavrularımızın banyo keyfi arkadaşlar. <clears throat> Yeni ayırdığımız yavrularımız arkadaşlar. Yavrular 35 günlük ama anne babadan banyo etmeyi öğrendikleri için gördüğünüz gibi kamerada da kendileri bakın banyoyu takmama rağmen hemen kendileri girdi. Yaz kış demeden mutlaka Bengallere haftada 2 gün banyo veriyoruz. Yapmanız gereken sadece banyoluğa ılık bir su koymak, içine de yarım çay kaşığı sirke koymak. Organik elma sirkesi. Bakın gördüğünüz gibi yavrular ne kadar güzel banyo ediyorlar. Yani mutlaka kuşlarımıza banyo vermeyi unutmuyoruz. Çünkü banyo eden bir kuş sağlıklı bir kuştur. Bit, parazit nedir bilmez, hastalık nedir bilmez. Zaten hasta kuş kesinlikle banyo etmez. Bakın kendiniz gördüğünüz gibi yavrular ne kadar güzel kendileri banyo ediyor. Yapmanız gereken sadece banyoluğu takmak.
Ve yavrular anne babadan ayrılmadan önce mutlaka anne babaya banyo vermeniz gerekiyor ki onlar da ebeveynlerinden banyo etmeyi öğrensinler. Banyoluktan korkmasınlar. Bakın gördüğünüz gibi banyoluğu takmamla beraber hepsi gelip çatır çatır banyo etti. Bakın hepsi banyo etti. Çatır çatır yıkandılar bakın. Hepsi tertemiz yıkandı. O yüzden banyo vermeyi mutlaka ihmal etmiyoruz. Kuşları banyoyu sevdiriyoruz arkadaşlar. Banyoya alıştırıyoruz. Bakın hepsi banyo etti şu an bakın. Karga gibi oldular. Hepsi su içinde kaldılar bakın. Güzelce bir yıkandılar. Zaten sağlam kuş yıkanır. Hasta kuş kesinlikle banyoya yaklaşmaz ve banyodan korkar arkadaşlar. Emin olun buna.